Merhaba sevgili boğalar, sevgili boğalar burada mısınız diyoruz ve sevgili boğalarla başlıyoruz. 24 Şubat Dolunay Başak Burcu'nda oluşuyor. Çok çalıştınız, çok yoruldunuz, çok imtihana tutuldunuz. İlişkilerinizde, dostlarınızda, aile hayatınızda, iş hayatınızda çok yoruldunuz. Ne derler? Boş çuval dik durmaz. Şimdi siz dolusunuz ama boş insanlarla birlikte yola çıkıyorsunuz. Siz verimlisiniz ama verimsiz insanlar hayatınıza girebilir. Siz çalışkansınız, tembel insanları hayatınıza çekebilirsiniz. Her şeyin farkındasınız. Karşınızdaki kişileri de üzmek istemiyorsunuz. Çünkü o sizdeki merhamet yeri göğü inletir diyorum. O yüzden de temizlik zamanı diyor. Mart'ın 15'ine kadar tabii ki bu alanda biraz sıkışmış hissedebilirsiniz ama dolu insanlarla yola çıkacaksınız. Geçmişte güzel dostluk kurduğunuz insanları bir arayın, bir kendinize gelin diyorum. Nisa suresini evinizde dinleyebilirsiniz. Amene Resulü okuyabilirsiniz. Fatiha suresini, İhlas suresini bol bol okuyun diyorum. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.